Merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2021 top açılımı yapıyorum. Arkadaşlar şimdi herkesin gözüne tabii ki de nasıl 500.000 GP'm olduğu takıldı. Arkadaşlar şu hediye yerine girin. Bir dakika. Ha, o gelen kutusuna girdiğinizde Konami herkese şöyle 1-2 ay boyunca, evet 1-2 ay boyunca 400.000 GP veriyor. Bende 100.000 vardı zaten. 500.000 oldu. Hadi başlayalım. Yani büyük bir açılım olacak. Sözleşme diyelim. Temsilci diyelim. Şu özelden başlayalım. Ne var? O. Bunu bir açalım. Kim çıkıyor? Ne kastım böyle? İngiltere. Kim bu? Kaleci mi? Kaleci kim ya? Henderson. Oy. Bunu açalım. Bundan nereye gidiyoruz? Ne oluyor ya? O ne ya? Nereye gittik? Bu kim? Bu kim? Kimmiş? Immobile mi? Evet, yine hiç anlamadığım bir oyuncu. Burada kim var? Burası güzel miymiş? Ya bir gitsin ya. Ben bunu açıyorum. Manchester United. Kim çıkıyor? Yine İngiltere'ye gidiyoruz. Siyah top. 26 şey neydi o? Numaralı formasıyla Robertson geldi. Ama Club paramız bitti ama biz şimdi Box Draw açalım bakalım Box Draw'da kimler var? Bir dakika, temsilci çıkmışım yanlışlıkla. Box Draw. Kim var Box Draw'da? Lewandowski var, Neymar var. Başka istediğim Roberto Carlos isterim. Gullit mi o? Aynen, Gullit de isterim. Roberto Carlos da isterim. Lewandowski isterim. Neymar isterim. Alisson da isterim.
Başka istediğim bir şey var mı bakıyorum. Yok ya başka bir şey. Şimdi açalım hadi. Anlaş. Nereye gidiyoruz? Efsane çıkmadı, efsane. İtalya. Sarı top geç. Yanında da iki tane gümüş top verdim. Gibi kim çıkmış? Berardi. Berardi çıkmış. Adını bile hiç ilk defa duyduğum bir adam çıkmış ya. Ha, efsane yine çıkmadı. Nereye gittin? Geç ya. Kim bu? Ha. Pavard. Bir daha açıyorum. Bak artık. Hadi. Geç geç. Ana siyah top çıkmış la. Nasıl olur bu? Siyah top. İngiltere'ye gittik. 6 numaralı formasıyla Silva geliyor. Silva. Thiago Silva. Haydi bakalım. İspanya. Gümüş top mu geç. Yani bu kadar olmaz. Hadi. <gasps> Efsane. Siyah top haliyle. Efsaneler genelde hep siyah top oluyor. Nakata. O istediklerimden geleydi. Mükemmel olurdu. Neyse Nakata'mızı da aldık. İtalya. Gümüş top geç. Ne demiş? Geç kardeş. Ay yeter artık hadi ya. Bir videoda hepsini harcamayacağım. Bir videoda çekeceğim, onu da harcayacağım. İngiltere, yine İngiltere. Sarı top. Geç. Sadece siyah toplara bakacağım.
Efsane gelirse mükemmel olur bu arada. Oha, tam da efsane gelirse mükemmel olur demiştim. Abi hadi bu sefer kim? Sarı top mu? Uy, geç geç, kim bu ya? Ya nasıl sarı top efsane olabilir ya? Bu da son. Ha, yine İngiltere, yuh ya. Siyah top. 6 numaralı formasıyla Thiago geliyor. Evet, bu kalanları da bir sonraki videoda harcayacağım. Bir sonraki videoyu da bugün çekeceğim. Şimdilik yapalım. Şimdilik bu. Şimdilik kadromuz. Kaleye koy kardeşim. Forvetmiş. Koy şuraya. Ki bunu istediğim yere koyabilirim zaten. Ha, seni buraya koyalım. Sen nereye koyalım? Hadi sen 85 olur mu? Uy, stoper çok kötüsün. Seni buraya koyalım. Seni buraya koysak mı? 77 oluyor yuh. O iki tane stoper. İki tane stoperimiz var. Ha. Şunları da koyalım. Bu arada nasıl ya? Ha, o kaleciymiş, pardon. Şunu da oha, defansif orta saha yok mu ya? Şunu koy bari. Gümüş ama yapacak bir şey yok, koy. Şimdilik böyle, diğerki videoda yine değişeceğim takımı zaten. Haydi. Dur, kapanışı şu ekranda yapalım. Ana menüde.
Şu 400 bin GP ödülünü kaçırmayın. Herkese veriyorlar. 1-2 ay içerisinde gidiyor. Neyse arkadaşlar, haydi görüşürüz. Bay bay.